Sağlıklı, güçlü, aynı zamanda da hafif saçlarınız olduğunu düşünün. Güneşin altında parladığını, rüzgara bıraktığınızı düşünün. Konuşmaya başlarlar. Kulağınıza fısıldamaya. Kendinizi asla yalnız hissetmezsiniz. Duygularınızı ifade etmenize yardım etmek için oradadırlar. Bir kadın saçlarını savurarak duygularını anlatabilir. İster uzun olsun, ister kısa, kıvırcık ya da düz hiç önemli değil. Önemli olan onları konuşturabilmek. Pantene Aqualight'ı kullandıktan sonra saçlarım hareketli, hafif ve çok daha uyumlu bir karakter. Gün içinde kim bilir kaç defa saçlarımızı savuruyoruz. Saçlarımızı nasıl savurduğumuz ne söylemek istediğimizle ilgili. Mutlu olduğumuzu anlatmak için mi yoksa kızgın olduğumuzu anlatmak için mi? Heyecanlandığınız ya da ne bileyim sadece şımarmak için mi? Peki senin saçlarını savurma sebebin ne? Hadi bizimle paylaş.
Hadi sen de Pantene Türkiye Facebook sayfasına gel. Pantene Aqualight'la savur saçlarını, çek fotoğrafını, sebebini yaz, anlat duygularını. Tuğba Büyüküstün'le gerçekleşecek keyifli bir fotoğraf çekimi fırsatını yakala. Üstelik sürpriz hediyeler de seni bekliyor.
Saçlarımızı savuruyorsak bir sebebi var. Peki senin sebebin ne?